Aralıklarla bugün ülke genelinde kar yağışlarının e, kıyı kesimlerde karla karışık yağmur, diğer kesimlerde kar şeklinde devam ettiğini, Marmara bölgesinde İstanbul ve e, civarında da yağışların yağmur şeklinde devam ettiğini, sıcaklığın düne göre yükseldiğini görüyoruz.
Ulan gene kayboldu. Ergün. Az önce vardım be oğlum.
Sıcaklık bugün beş derece altı derece civarında, e, en düşük sıcaklık İstanbul'da yine sıfır ve bir dereceler olarak ölçülmüş bulunuyor.
Peki biz o iki günlük kar sürecinde ka- eksi kaçı gördük e, hocam, yani en az kaç dereceye kadar?
Ee, geçtiğimiz günlerde salı günü akşam saatlerinden sonra başlayan kar yağışıyla birlikte çarşamba ve perşembe günü İstanbul'da en düşük sıcaklıklar eksi dört, eksi beş derecelere kadar ölçüldü. Değişik ilçelerde ölçtüğümüz sıcaklıklar. Gün boyu en yüksek sıcaklıklar bir iki dereceler civarında oldu ki bunlar e, mevsim normallerin yaklaşık altı ila sekiz derece altında demektir Şubat ayı itibariyle. Şimdi bu sıcaklıklar e, yarından itibaren
Evet, hafta sonu önemli bir nokta. Herkes bir hafta sonu bir gün ya da iki gün izin yapacak. Şu ağız tadıyla bir hafta sonu keyfi yapabilecek mi vatandaş?
evet yapacak inşallah. İstanbul'da ve yurdun e, tüm batı kesimlerindeki e, hava durumuna bakacak olursak e, yarından itibaren sadece e, Doğu Anadolu, e, Karadeniz bölgesinin doğusunda, Doğu Anadolu'nun doğusu ve Güneydoğu'nun doğu bölgelerinde aralıklı kar yağışları ve kıyı kesimde de karla karışık yağmur ve yağmur şeklinde yağışları göreceğiz. Batı bölgelerinde ise havamız parçalı bulutlu olacak. Ee, yarın e, genellikle Marmara parçalı bulutlu, İstanbul e, en düşük sıcaklığımız üç derece, en yüksek sıcaklık yarın İstanbul'da yedi derece bekliyoruz. Yine İç Anadolu'da, Ankara'da e, düşük sıcaklıklar sıfırın altında beş derece, ancak gün boyu en yüksek iki derece. E, Ege'de İzmir e, on iki derece, güneyde e, Antalya on altı, Adana on üç dereceleri görecek. Ama doğu bölgelerde yine Erzurum e, bir derece, en düşük sıfırın altında sekiz derece, Trabzon altı derece gibi sıcaklıklar yurt genelinde hakim olacak.
Hocam şimdi İzmir, o hani hep güneşli görmeye alıştığımız İzmir karı gördü.
Evet.
İzmirliler kara alışık değil biliyorsunuz. Biliyorsunuz çok e, yağdı mı İzmir'e kar? Daha yağacak mı ya da?
Evet, e, İzmir'de de geçtiğimiz e, hafta içerisinde kar yağışları oldu. Ondan önceki haftada e, kar yağışı almıştı İzmir. Çünkü yurdumuz e, Karadeniz üzerinden gene Sibirya kökenli oldukça soğuk bir yağışlı ve kar yağışlı bir hava kütlesinin etkisi altına girmişti. Önce yurdun kuzey kesimleri, e, zamanla da e, Ege ve hatta Akdeniz bölgesine kadar Toroslara, e, Antalya'nın bazı ilçelerinde kar yağışlı, hatta Kıbrıs'a kadar o soğuk havadan dolayı kar yağışı aldığımız yerler oldu. Bu e, zaman zaman kış mevsiminin en soğuk aylarından bir tanesi olan Şubat ayında ülkemizde görülebilen e, normal kar yağışlarından diyebiliriz.
Şimdi ziraat ile uğraşanlar için de zor olsa gerek değil mi? Don zarar verir mi? Öyle bir uyarı var mı meteorolojiden?
E, tabii e, yerde e, kar örtüsü var. E, sıcaklıklar e, her ne kadar gün içerisinde yüksek olacak olsa da gece sıcaklıkları birçok yerlere düşük olacak. Dolayısıyla e, Ziraatla uğraşan, tarımla uğraşan e, vatandaşlarımızın da bu e, hafif de olsa zirai don uyarısına karşı tedbirli olmalarını biz tabii öneriyoruz.
Şimdi Sayın Ergün Güler, pazar gününe gelmek istiyorum. İşte insanların merakla beklediği günlerden bir tanesi. Hemen İstanbul'a bakıyorum. dört ila sekiz derece arasında parçalı bulutlu ve yer yer güneşli gibi bir durum söz konusu galiba. Hani güneşi görünce haritada bile olsa sevesi geliyor insanın o kadar kardan sonra.
Evet. Evet.
Nasıl olacak Türkiye genelinde pazar?
Pazar günü gördüğünüz gibi
Ay Allah ya.